Armağan merhaba, ne yapıyorsun, nasılsın?
İyi, iyiyim abi, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Vallahi biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Yani şimdi dünkü yani haber üzüldüm yani. Ben şimdi biz orada zaten devrimci demokrat insanlarız. Benim kimseyle. Yani bir kişisel bir şeyim zaten olamaz. Olması mümkün değil yani.
Evet,
Ben orada bir şey oluyorsa en geniş kamuya, halka, topluma dönük bir şey olmasından başka bir şey istemem kimseyle. Yani tartışma da olmadı bizim bu kadınlar. Şimdi Hasan Sarı ayrıldığı için bunu orada burada servis ettiriyor gibi geldi. Gözümü seveyim yani. Biz burada daha güzel şeyler yapacağız. Bu bölge için yapılması gereken ne varsa yapacağız zaten. Açıklayacağım. Benim için ben burada seçilmişim yani. Anlatabiliyor muyum?
evet, evet,
Beni seçen halk seçmiş. Bu kadar biliyorum.
evet.
Bir yandan tabii ki birilerinden beraber bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben herkes, hiç benim AK Partili, Gök Partili, C H P'li anlamam kardeşim.
He.
Doğru olan neyse onu yaparım ben.
Tamam, eyvallah, eyvallah. Biz de ona inanıyoruz.
O, o anlamda da orada şey demiş yani iş piş meselesi falan da şöyle böyle. Ya bu yani ben orada şey yapmadım.
Hani orada, orada, oradaki bizim arkadaşların anlatmaya çalıştığı sanırım şu.
Bu
Hani siz Ümran Hanım'a genelde kendi e, tanıdıklarınızı işe alıyorsunuz. Hani bu Umur'un çocukları işe alınmıyor manasına gelen bir serzenişte bulunmuşsunuz. Ben onu anladım mesela. Bu anlamda.
ya, yani anladım da yani yine şey olmasın yani bu haber o, o kaldırılsın çünkü bunlar farklı anlamda yola anlayacaklar.
Ha, siz, siz, siz de
Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi öyle düzeltelim, benim dediğim gibi olsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yapacağım her türlü haber ya da çalışmalarını sizi çağıracağım.
abi geliriz biz.
Gel, yani geleceksin ve bak önümüzde çok güzel bir şeyler var.
Biz destekleriz. Sorun yok.
Kampanyalar var. Tarım işçileriyle mesela var. Çevreyle var.
Çok güzel, çok güzel.
Başka bu bölgelerin gelişmesiyle ilgili biz artık bundan sonra konuşacağız yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü partili Evet.
Olur olur abi, konuşuruz. Sorun yok. Ama hani bunlar siyasi anlamdaki hani polemikler, bu, bu tür sürtüşmeler, bunlar abi bunlar normal haber yani, sorun yok. Şimdi sizin orada bu tartışmanızda arkadaşlar haber olarak değerlendirmiş.
Yani dediğim gibi yani bunu bunu düzeltiverirsen sevineceğim.
Ya anladım, sizin orada, sizin aranızda bu
Yani en azından haberden. Altına yazmış Mehmet Vergili işçi işte biz, biz tabii ki girmesini istiyorum. Ben adam bile ayırmadım bu umurda.
tamam abi, Allah tamam, ondan ondan yana sorun yok abi.
Umurda dedim işe girecek mi? Hangi öğretmen girecek?
Bitti.
İşe kim girmesi lazım o girsin dedim.
Tamam. Tamam, çok doğru.
Yani doğrusu.
Çok doğru, çok doğru. Tamam abi, tamam tamam.
Şimdi bunu böyle yapalım. Şimdi buradaki hepsi yükleniyor. Hepsinin parça tutuşmuş tabii belediyede.
Abi olsun olsun, bırak sen ya, Allah Allah. Sen orada Umur için kavga verin abi. Bunu, bunu da senin dik durmanda en ufak bir şey yok, beis yok yani.
Yani. Ha, sen onu yani öyle değil.
Sorun yok.
Onu düzeltiverelim. Yani zaten e, çıktı haber yani Haberden düşerse sevinirim. Ben onu anlatabilirim. Ya zaten ya o konuda e, sana teşekkür ediyorum yani.
Tamam. Estağfurullah canım. Yani biz kamu
Yani niyetim yani en azından benimle ilgili. Benim niyetim yok. Vallahi ben ne çalarım, ne çaldırdım, ne çıldırtırım.
yok yok. Bizim de öyle bir düşüncemiz yok.
Çok da doğru adamız.
Biz biz seni biz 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 seni biz seni biliyoruz abi.
Geldiğimiz yerde belli. Hiç kimseye bu konuda eyvallahım yok ya.
O konuda bizim e, hani ön, ön yargımız da yok.
Evet. Evet. Kimse çağırmaz.
Ön yargımız da yok. Ben tam tersi seni kutluyorum.
Ha.
Hani Umurlu menfaatlerini savunma nezdinde gösterdiğim bu duruştan dolayı seni tebrik ediyorum.
Ha. Ha.
Bunu kim olsa yapmalı.
Orada senin videon da var.
Ama
Videoda mesela ne söylediysem hepsi gerçektir.
Tabii canım. O kadar. O kadar. O kadar. O kadar.
Çıplaktır. Yani ben hiç kimseye.
Tamam.
Tabii ki dürtükleyeceğim. Ben bu saatten sonra bir, bize düşen bu.
Tabii. Tabii.
Kamuoyunu, halka ben de gidip gidip geleceğim.
Tabii.
Olmadı mı? Tabii ki yapacağım kardeşim.
E, tabii canım. Allah Allah.
Allah Allah. Ben halkım.
Tabii canım. Sen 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 Umurlu'dan oy almışsın.
Benim arkamda halk varsa bu güç oraya gidecek.
Meclise girmiş bir adamsın. Tabii ki isteyeceksin.
He.
Tabii ki abi bu konuda sesini yükselteceksin tabii.
He.